Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlerle beraber kışlık domates sos konservesi hazırlamıştık. Bu videoda da soymuş olduğumuz domates kabuklarından güneşte kurutulmadan yapılan salça tarifi hazırlayacağız. Soymuş olduğum domates kabuklarını kesinlikle ziyan etmiyorum. Domates kabuklarını derin bir tencerenin içerisine aktardım. Gördüğünüz üzere kabuklar bayağı ince ama böyle etli domates kabukları kullanırsanız daha çok salça elde edersiniz. Domates kabuklarını tencerede ara ara karıştırarak kaynatalım. Domates kabuklarını yirmi dakika kadar orta ateşte kaynattıktan sonra robotta püre haline gelene kadar çekelim. Bu arada daha çok salça elde etmek istiyorsanız dilerseniz içerisine kırmızı biber veya domates de ilave edebilirsiniz. Ben saf domates kabuklarından deneme amaçlı yaptım ve sizler için de böyle bir video çekmek istedim. Çok güzel sonuçlar elde ettim. Bu güzel sonucu da sizinle hemen paylaşmak istedim. Domates kabuklarını robotta püre haline getirdikten sonra bir süzgeç yardımı ile başka bir kaba aktarıyorum. Önce bir tahta kaşık yardımıyla daha sonra elimle domates posasını çıkarana kadar süzüyorum. Süzmüş olduğum domates salçasını derin bir tencereye aktarıyorum. Bu arada yarım su bardağı sıvı yağ ilave ettim tencereye. Kamera o kısmı kayda almamış. Domates salçası katı bir kıvam alana kadar orta ateşte ara ara karıştırarak kontrollü bir şekilde kaynatıyorum. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Domates salçasının soğuması için borcama aktarıyorum. Salça az olduğu için konserve kullanmıyorum ama dilerseniz salçayı kaynar vaziyetteyken konservelere pay edip aylar sonra da tüketebilirsiniz. Ben bu hafta tüketeceğim için ve miktarı az olduğu için konservelere aktarmadım. Eğer konservelere pay edecekseniz mutlaka ama mutlaka tuzunu da dökmeyi ihmal etmeyin. Gerek duymadığım için tuz da ilave etmedim. Bu şekilde bir gece üzerini temiz bir bez ile kapatarak beklettim ve ertesi gün domates salçasını dolaba kaldırdım. Muhteşem oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.